Evet. Köye bak lan ne güzel gözüküyor. Maşallah kişilerin hepsi de her, her biri her bir yana gidiyor ha. Woo! Yarısı gerilerde, yarısı arkalarda. Hava bozuk olursa bir canavar dek getirse olay onarır bakın bir deviren de ha. Buna göre. Hmm. Buna göre deviren şimdiden. Ha. Sizin müzümsüzler sizi. Gezip duruyorsunuz. Göreceğiniz gününüzü şimdi. Bir şey değil. Kız beyaz melek. Beyaz melek. Woo! Psst. Manzaraya bak ya ne güzel. Ateşi yakacaksın şuraya ya. Keşke de çevireceksin duracaksın ya. Yanında da bir mangal. Vallahi yacağı gider. Bir de kola. Gel keyfim gel lan. Yürü lan! Evet. Geri dön. Degenin büyüklüğüne bak maşallah. Eee. Huu. Ha, müzümsüzler yarısı da geriden geliyor. Hava bozuk olursa görürsünüz gündüzü valla. Canım abi gelirse. Rı, aşağı in. İn aşağı gök geçi in. İn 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 in. Şey. İn kızım in. Woo! Buna bak sallay sallayan kuz. Ta geriden geliyor. Yürü! Yürü la. Yürü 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 yürü. Size müzümsüz daha size. Hey! Woo! Evet, bura Kurtkaya. Ne kadar saçma isim değil mi ya? Kurtkaya. Kurtkaya da isim oldu. Dağlan bile atları var.